Evet, şimdi sırada iki eğri arasında kalan alan var arkadaşlar. Bakın bir f fonksiyonumuz olsun AB aralığından reel sayılara tanımlı. Bir de g fonksiyonumuz olsun AB aralığından reel sayılara tanımlı. Şimdi f ve g fonksiyonları için bakın bu iki fonksiyon arasında kalan şu bölge A bölgesi. Peki sınırlarımız neresi? A'dan B'ye. Bakıyorum arkadaşlar, üstte hangi eğrimiz var? F fonksiyon eğrisi var. Aşağıda g fonksiyon eğrisi var. O zaman f fonksiyonundan g fonksiyonunu çıkartarak ne yapabiliriz? Bu alanı hesaplayabiliriz arkadaşlar. Hemen örneklerimize bir bakalım. Yukarıda grafikleri verilen f ve g fonksiyonları için A'dan B'ye fx dx 25 ve A'dan B'ye gx dx 17, gx dx 17 olduğuna göre aralarında kalan taralı alan kaç birim karedir diye soruyor arkadaşlar. Şurada dx yazacaktım. Eşittir. Şimdi bakalım hemen diyoruz ki A'dan B'ye, bakın bu alanı bulmak için önce hangi fonksiyon var arkadaşlar? F fonksiyonu var. O zaman fx eksi gx diyeceğiz. Yani yukarıdan aşağıya şöyle bir ok çizdiğinizde bakın önce f'e değiyor sonra g'ye değiyor. Dx diyeceğiz. Peki önce fonksiyonları çıkartıp integral almakla ayrı ayrı integral alıp sonra çıkartmak nedir arkadaşlar? Aynı şeydir. Fx dx eksi A'dan B'ye gx dx yazabilirim. Bu ikisi zaten aynı şeyi veriyor dedik. A'dan B'ye fx dx 25, A'dan B'ye gx dx ise 17'dir. 25'ten 17'yi çıkartırsak da doğru cevabımızı 8 birim kare olarak bulmuş oluruz. Diğer sorumuza bakalım. El işi kağıdı ile şekildeki gibi bir çam ağacı yapmayı planlayan bir matematikçi, ağacı koordinat sisteminde modelleyerek gereken yeşil el işi kağıdının alanını hesaplamak istiyor. Yukarıda grafik fx ve gx fonksiyonları ile bu modellemeyi yaptığına göre kaç birim karelik yeşil el işi kağıdı kullanmıştır diye soruyor. Yani şu yeşille boyalı bölgenin alanını istiyor arkadaşlar. Biz burada belirli integral uygulamaları ile iki fonksiyon ile sınırlı bölgenin alanını ne yapabiliriz? Rahatlıkla bulabiliriz. Diyeceğiz ki arkadaşlar bakın sınırlarımız nereden nereye? Eksi 8'den 8'e. Peki önce hangi fonksiyonumuz var? F fonksiyonumuz var. O zaman fx sonra g var. Fx eksi gx dx'tir diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Eksi 8'den 8'e fx'imiz nedir? Eksi x kare bölü 32 artı 2. Gx'imiz ne arkadaşlar? Eksi x kare bölü 32 eksi 2 dx olacak. Düzenleyelim. Eksi 8'den 8'e bakın eksi 8'den 8'e şu eksi x kare bölü 32 ile eksi x kare bölü 32 eksi 2x kare bölü 32 yapacak. Artı 2 artı 2 daha artı 4 dx yapacak diyoruz arkadaşlar. Artı 4 dx yapacak. Buranın integralini hesaplayacağız. Bir aşama daha düzenleyelim. Eksi 8'den 8'e şu 2 ile 32'yi sadeleştirirsem eksi x kare bölü 16 artı 4 dx yazacağız arkadaşlar. Şimdi buranın integralini almamız gerekiyor.
Fakat şimdi bakacak olursanız arkadaşlar hemen şöyle bir yazalım. Buranın integralini alacağız. Eksi x küp bölü 16 zaten vardı. Çarpı 3 artı 4x diyeceğim. Eksi 8'den 8'e diyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın burası <clears throat> eksi 8'in 3. kuvveti bölü 16 çarpı 3 diyeceğiz arkadaşlar. Bir de ne var? Artı 4 çarpı 8 var. Eksi. Şimdi baktığımızda aralıklarımız simetri aralık olacağı için bir de fonksiyona bakalım. Acaba tek midir, çift midir? Çift midir diye bakıyorum arkadaşlar. Burası üzeri çift olduğu için çift bir terim. Aynı şekilde bunun da yanında görünmeyen bir x üzeri 0 var. Dolayısıyla bu da çift. Yani bu bir nedir arkadaşlar? Çift fonksiyondur. Dolayısıyla bu ifade aynı zamanda sıfırdan aralığı 0'dan 8'e kadar eksi x kare bölü 16 artı 4 dx'e de eşit olacaktır arkadaşlar. Yani bunun iki katını aldığımızda zaten aynı şeyi bulmuş olacağız. Devam edelim. Şimdi diyoruz ki integralini alacak olursak arkadaşlar şu iki çarpanı bizi burada beklesin. Eksi x küp bölü 3 diyeceğiz. Yanında da bir 16 çarpanı var. 16 çarpı 3'ten burası 48 olacak. Artı 4x sınırlarımız 0'dan 8'e. Eşittir diyorum. Yine 2 çarpanı içerisinde arkadaşlar 8'i yazıyorum. Eksi 8 çarpı 8 çarpı 8'dir 8'in küpü. 48'de arkadaşlar şöyle bir yazalım. Bakın şununla şunu sadeleştirdim. 6 yaptım. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 3 yaptı. Devam edelim. Bir de yanında 4 çarpı 8'den 32 gelecek. 0 yazarsak zaten bu taraf 0 olacak. Şimdi ne geldi? Eksi 32 bölü 3 geldi. 2 çarpanın içerisinde eksi 32 bölü 3 artı 1 de 32'miz var arkadaşlar. Buradaki işlemi yaptığımızda da doğru cevabımız 2 çarpı 64 bölü 3 olarak buluruz. Burayı da eğer yaparsak 128 bölü 3 olarak doğru cevabımızı bulmuş olduk diyoruz.